Bismillahirrahmanirrahim. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı ve cennete konulduğu gün Cuma günü idi. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini meleklere emretti. Meleklerin hepsi hemen secdeye kapandılar. İblis ise secde etmeye yanaşmadı. Kendisinin nefsi ona kibir ve gurur telkin etti de büyüklenmek istedi. Ben ona secde etmem. Ben ondan daha hayırlıyım. Yaşça ondan daha büyüğüm. Yaratılışça da ondan daha güçlüyüm. Beni ateşten, onu ise çamurdan yarattı, dedi. Ateş topraktan daha güçlüdür demek istedi. Ben yeryüzünde halifelik vazifesinde çalıştırılmıştım. Ben kanatlıyım, nur göğüslüklü ve keramet taşlıyımdır. Ben senin yerinde ve göğünde sana ibadet etmişimdir, dedi. İblis cin aslındandı. Semada melekler yanında Allah'a öyle ibadete koyulmuştu ki kullarından hiçbir kimse Allah'a onun gibi ibadet edememişti. Kendisinin Adem Aleyhisselam'ın yaratılışına kadar böylece ibadet etmekten ayrılmamış olması, içinde taşıdığı kibir, gurur, azgınlık ve kıskançlık duygularını silemedi. Yüce Allah'ın Adem Aleyhisselam'a sulbünden getireceği nebiler, resuller sebebiyle bahşettiği şerefi kıskandı da Adem Aleyhisselam'ın balçıktan, kendisinin ateşten yaratıldığına bakıp ben ondan hayırlıyım, ben bir çamur olarak yarattığın kişiye secde eder miyim hiç diyerek kafirliğini açığa vurdu. Yüce Allah'ın emrini dinlemedi. Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Yüce Allah da onu isyanının cezası olarak her hayırdan ümit kesmiş, taşlanmış bir şeytan yaptı. Yüce Allah melekleri Adem Aleyhisselam'a secde ettirdikten sonra ona her şeyin hatta zürriyetinden geleceklerin isimlerine varıncaya kadar bütün yarattıklarının meleklerin bile isimlerini birer birer öğretti. Onları meleklere sorup bu husustaki azlerini kendilerine itiraf ettirdikten sonra Adem Aleyhisselam'a emretti. Onları meleklere birer birer haber verdirdi. Adem Aleyhisselam'ın bilgice ve kerametçe meleklere üstünlüğü böylece gösterilmiş ve anlatılmış, kendileri de bu hususta açıkladıkları, gizledikleri sözlerinden dolayı tevbeye sevk edilmiş oldu. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'a haydi şu melekler cemaatinin yanına git de onlara Esselamu Aleyküm diyerek selam ver. Senin selamını onların nasıl karşılayacaklarına bak. Söylediklerine iyice kulak ver. Çünkü o hem senin hem de senin zürriyetinin selamlaşmasıdır buyurdu. Adem Aleyhisselam gidip meleklere Esselamu Aleyküm dedi. Melekler de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah yahut ve Aleyküm selamu ve Rahmetullah dediler. Selamlarına Rahmetullah sözlerini eklediler.